Gel gel. Gel gel kübüle gel. Gel gel kübüle gel. Döndüm kurşunu. Saçların arasında döndüm kurşun baby. Döndüm kurşun baby. <laughs>
Arka arkada vur, arka arkada vur.
Aa, ne oluyor lan? Oğlum çok yakından gelmiş.
Hello, motherfucker.
Oo, dur dur, şaka yaptı, yemin ediyorum şaka yaptı. <laughs> Koş koş. Yemin ediyorum şaka yaptı. Oy oy oy, gelmeye başladılar. Oo, abo. Selamlar. Merhabalar. Abo. Oğlum gelmeye başladılar. Oy oy oy, Adnan Prime abonelik. <laughs> Abone oldu. Oğlum hediye etmiş, hediye etmiş, kaldı ağzıma ya. Abi kaç? Neyi kaç? Kaç santim mi soruyorsun? Onu soruyorsan bak orucumu da açtım, sana güzel bir cevap vereceğim. Bak artık laf sokanlara ben de sokarım yani. Sokarım, ağzından sokarım, götünden çıkar. Holy moly. Çay için neler yapıyorum he?
Venture now you see tell me one nigga Yo, I work my ass out, so now they cash out.
Şov yapıyorum, şov. Oy, bin oldu ben.
Don't throw stones, you living in glass house. Me punching the back with me my blackout.
Obo.
Bɛgyene, me rap kamene. Obɛmɛ so I am found atadwe.
Nasıl duruyor ama? Üf, karizmatik.
Dwan pen so no ɔnhono gari nso ɔsare ade.
Mame. Karizma, karizma.
I just struck it. Obi become a champagne then pop it.
Çok karizma.
Ade ɔsɛ me dwane net profit.
Çok karizma duruyor.
Yɛpɛ nank yɛku.
Hemen İngilizceye kaydım, gördün mü? Çok teşekkür ederim, kesene bereket. Arkanda 4 tane ranzadan yayın yaptığın zamanı bilirim. Umarım daha keyifli, daha kaliteli yayınlar olmaya devam eder güzel kardeşim.
We put them drums in them cars.
Adam adam adam. Benim yurtta yaşadığın zamanları bile hatırlıyorum.
Your chain if it spark.
Yurtta yayın yapıyordum lan ben. Yurtta!
A nigga like Kane Cut. Kill a nigga, then you saying something.
Yurtta yayın yapıyordum lan!
I was hustling. We was shooting, nigga. You was
Bak şimdi çıktık evimize, L koltuk var.
I was betting, nigga. You was
Kesene bereket, Allah razı olsun. Çok sağ ol.
car foreign in my sneak this.
Çok çok sağ ol. Yani ne bileyim, ben bir duygusal konuşması yapayım çünkü damardan vurdu beni. <clears throat> Çok teşekkür ederim. Yalan şaka bir yana, şaka bir yana, şaka yapıyoruz falan da şaka bir yana çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani Türkiye 2018'de falan Türkiye'ye geldim. Normal bir adam olarak geldim, işte Türkçeyi öğrendim.
Ondan sonra üniversite kazanır mıyım, kazanmaz mıyım, Türkçeyi falan böyle 9 ayda falan öğrenir miyim, öğrenmez miyim, olmaz diye şey yapıyorduk. Bak 9 ayda cebri sertifika, oy maşallah, Allah Allah falan dedik. Üniversitelere başvuruyoruz, başvuruyoruz, başvuruyoruz. Hatta en çok böyle şehir dışı böyle köylerde falan başvuruyorum da kazanayım diye. Çıkacak, çıkmayacak, çıkacak, çıkmayacak derken Türkiye'nin en iyi üniversite çıktı ya. Hacettepe Üniversitesi yani inanır mısın kardeş? Yani sen böyle kuyuda çıksın da biz de okuyalım biraz falan derken Mame Hacettepe, holy moly, woo! Anladın mı? Hacettepe çıktı. Hacettepe çıktı. Okuyoruz. Yurtta yaşıyoruz. Oradan korona geldi diye dedik o bir şeyler yapalım dedik. YouTube'da geziyorum, geziyorum, geziyorum. Tuğkan abiye gördüm. Oradan Twitch neymiş araştır maraştır falan derken Twitch yayınlara başladım. Ne dalgalar geçildi benimle. Kimler neler demiş, ne sövmüşler, ne yapmışlar falan filan derken yurttan başladı.
Wasn't the money that made me a savage. Popping the told the pictures and me. I'm so excited to be. We had to inspire to be.
Tut tutma, tut tutma, olur olmaz, olur olmaz, üzül mutlu ol, üzül mutlu ol falan derken biliyor musun?
Niggas I call it shoot play with the squad, get pop like a perk. I'm going ham. I'm going niggas too waiting for niggas.
Oradan biri bizi şikayet etti.
Imagine like I kitchen
Biri bizi şikayet etti. Yurttan işte yok kardeşim yurtta yayın yapamazsın falan filan dediler.
three. I got the plug, he said don't know these niggas.
Dedim eyvallah. Tamam bir daha yapmayacağım.
Even though
Oradan dedim yok ben bu işi başladım devam edeceğim.
we was on it when it weren't
Benim bir hobimdir. Hobimden vazgeçiremezsiniz.
there, my J.
Derken bak evdeyiz tam.
Do me one favor. Take a few steps back.
Başladığım zaman laptop kamerayla yayın yapıyordum. 720p aldım. Sonra bak 1080p.
Take yourself outside your then look at yourself and see how you playing yourself, nigga.
1080p kardeşim. Vay be.
Congratulations.
Allah razı olsun. Bugüne kadar beni destekleyenler var. Çok çok sağ olun. Aboneliğiyle düzgün gelip yenileyen var. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Özellikle Miniak'a şu anda çok çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Nereden nereye kardeşim? Yani Gana'da Türkiye'ye geleceğimi hiç düşünmemiştim. Ya. Olmaz dedim yani. <laughs> Ben yurt dışına falan nasıl gireceğim?
Trying to be real, some niggas and put on my money and showing some love.
<laughs> Ben çıkar mıyım ya?
You did me a favor. I knew you was sexy.
<laughs> Derken
I knew you would show you was.
yurt dışına kendi ev kiralayıp yayın yapan bir Sadat.
Matter of time for get found in the pool of your blood. Yeah, nigga.
İnanılmaz ya.
We a fail. Remember they said it was
İmkansız denen bir şey yokmuş lan.
like Cam Newton. I'm in the niggas is sick.
Yok abi olur. Dua et. Sabırlı bir şekilde dua et. Devam et.
Wishing well.
Adım adım.
I put a brick in the